Telefonunuzda oynamayı çok sevdiğiniz o oyunlarda oyun içi alışverişlerinizi çok daha ucuza getirebilirsiniz. Peki nasıl? Bunun için Huawei AppGallery'e ihtiyacımız var. Telefonumuzdan sevdiğimiz oyunu siliyoruz. Daha sonra açıklama kısmına bıraktığım Huawei AppGallery'nin resmi indirme sitesi üzerinden Huawei AppGallery'yi telefonunuza kurun. AppGallery'yi telefona kurduktan sonra uygulamayı açın ve sevdiğiniz uygulamayı AppGallery'nin içerisinden telefonunuza kurun. Kurduktan sonra hesabınıza giriş yapabilir ve aradaki kampanya indirim farklarını sizler de görebilirsiniz. Ki zaten bir önceki Benedict Cumberbatch'in yeni oyunu Era of Conquest'te kampanyalardan AppGallery üzerinden yüklemeyle nasıl diğer kişilerin önüne geçtiğimizi ve nasıl indirimin olduğundan bahsetmiştim. İsterseniz bu videoya da göz atabilirsiniz. AppGallery'yi indirerek siz de ucuza elmas veyahut da yakut satın alım yapabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşürüz.